Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sendromsuz Pazartesi'den herkese iyi bir hafta dileyerek başlamak istiyorum. Sevgili yükselen akrep burçları için 28 Nisan 4 Mayıs arası burç yorumları analizine hepiniz hoş geldiniz. İnşallah sizin umduğunuz şeyler söyleyebilirim diye düşünüyorum. Hayatta biliyorsunuz artı kadar eksi var, acı kadar hüzün var, mutluluk kadar sevinçler de bir gerçektir. Bu anlamda ilk olarak en sevdiğimiz gezegen Jüpiter'den başlamak istiyorum. Jüpiter şu anda İkizler Burcu'nda seyrediyor, sizin 8. evinizde. Dolayısıyla 8. ev zaten doğal Akrep Burcu'nun evidir ve miras konuları gündeme gelebilir arkadaşlar. Başkalarından kazanacağınız paralar gündeme gelebilir. Nedir bu? Kök ailenizden gelecek miraslar olabilir. Eşinizin statüsü, maaşı, onun dışında eşinizin kök ailesinden gelen miraslar söz konusu olabilir. Şans oyunlarıyla ilgili aniden hızlı gelecek kaynaklar olabilir arkadaşlar. Taş atmadan, bir anlamda kolunuz yorulmadan havadan gelen paralar demektir. Şunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Astrolojide parayı temsil eden iki burcumuz var. Boğa ve akrep burçları. Boğa kendi emeğimiz ve alın terimizle kazandığımız paralarken akrep başkalarından gelen para kaynaklarıdır arkadaşlar. Alın teri ve emek vermeden kazandığımız paralardır. Bu anlamda şans oyunlarıyla ilgili de bir önemli fırsatı bu hafta yakalayabilirsiniz diyoruz benden söylemesi. Evet, ikili ilişkilerimize bakalım arkadaşlar 7. evde. Ancak size çok renkli şeyler söyleyemeyeceğim, üzgünüm. Çünkü burada Ay her ne kadar Boğa burcunda yücelim noktasında olsa da maalesef Uranüs'le kavuşumda. Dolayısıyla ikili ilişkiler, ortaklıklar, özellikle evli olan arkadaşlarımız için ani duygusal kırılmalar, ani değişiklikler, ani olarak ilişkiden kopma isteği, ayrılma isteği, kısa süreli ayrılıklar, hızlı karar verme süreci olabilir. Lütfen aman aman dikkat, ani, fevri, hızlı kararlar vermeyelim. Özellikle evli arkadaşlar için geçmişten gelen sorunlarınız, travmalarınız varsa, sıkıntılarınız varsa bu hafta için ayrılık için, kısa süreli ayrılık için bile uygun bir zaman dilimi değil arkadaşlar. Daha itidalli, daha tedbirli, daha mantıklı düşünmeye sizleri davet ediyorum. Evet, akrebin o ani hızlı Marsiyen enerjisini lütfen kullanmayın. Mars şu anda Aslan Burcu'nda ve 9. evinizde seyrediyor. Yani uzak seyahatler, yurt dışı seyahatleri, yüksek lisans yapan için ya da üniversite öğrencisi olan arkadaşlarımız için mücadele dönemi olabilir. Sınavlarla ilgili konular gündeme gelebilir. Öğretmenleri, hocalarıyla ilgili konular gündeme gelebilir. Lütfen onlarla mücadele içerisine girmeyin. Bir savaş kendi kendinize ilan etmeyin. Güç zehirlenmesine de girmeyin arkadaşlar. Çünkü yine hoş olmayan sonuçlar doğurabilir. Evet sevgili akrep burçları, 3. evinizde de Plüton var ve Plüton Mars karşıtlığı var.
Burada 3. evinizde yine eğitim konularıyla ilgili, sosyal medya ile ilgili, yakın çevre, komşu, kuzen, kardeş konuları gündeme gelebilir. Bunlarla ilgili zorunlu radikal değişiklikler, köklü değişiklikler, bir takım sıkıntılar yine gündeme gelebilir. Çünkü Mars ve Plüton karşıtlığından çok hoşlanmayız astrolojide. Yine tekrarlıyorum, güç zehirlenmesine girmeyelim, benlik savaşlarına girmeyelim. Daha itidalli, daha tedbirli olmakta fayda var. Kendinize, eğitiminize adayın, kişisel gelişiminize adayın, bol bol kitap okumaya çalışın, ufkunuzu genişletin ve bakış açınızı genişletin derim. Evet, şimdi bekar veya flört döneminde olan sevgili akrep burçları için baktığımızda 5. evimizde Satürn ve Venüs'ün kavuşumda olduğunu görüyoruz. Her ne kadar Balık burcunda Venüs yücelim noktasında olsa da Satürn'e kavuşumda onu gölgeler arkadaşlar. Dolayısıyla aşk hayatınızda, flört hayatınızda, sevgilinizle ilgili veya evliliğe adım atacağınız nişanlınız varsa ciddi ilişkiye gideceğiniz, onlarla ilgili iç çatışmalar, kendini kurban gibi hissetme, haksızlığa uğradığını düşünme gibi konular yine gündeme gelebilir. Neptün burada Koç burcunda, ani hızlı hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Ani duygusal kırıklıklar yaşayabilirsiniz. Sevgili akrep burçları, bu hafta sizin için çok güzel şeyler söyleyemedim biliyorum. 6. evde şu an Güneş Boğa burcunda seyrediyor. Dolayısıyla çok çalışacağınız, sorumluluğunuzun artacağı bir dönem olabilir. Aynı zamanda arkadaşlar fiziksel sağlığınızla ilgili özellikle boyun, boğaz, tiroid hormonlarla ilgili konular gündeme gelebilir. Lütfen check-up'ınız varsa, doktor randevunuz varsa ihmal etmeyin derim. Evet, kısaca sizlere değinmek istedik. Herkese sağlık, huzur, mutluluk dileğiyle iyi bir hafta olmasını tüm kalbimle temenni ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.